Sevgili ikinci sınıflar, Nova Akademi'ye hepiniz hoş geldiniz. Minik Yıldızlar sınıfındayız bugün, matematik dersindeyiz. Kitabımızdan sayfa yirmi beşten başlayacağız. kırka kadar olan tüm etkinlikleri birlikte cevaplayacağız. Konularımız ritmik sayma ve sayıları yuvarlama. Hazırla, hazırsanız başlıyorum. Evet, ilk, ilk etkinliğimizde kuş yuvasının ayağında bir tane nokta nokta kullandık. Bu şeklimizin adı neydi çocuklar? Dikdörtgen prizma. Kuş yuvasının tabanında bir tane nokta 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 kullandık. Bu şeklimizin adı neydi? Kare prizma. Köşelerinden dört tane nokta nokta kullandık. Bu neydi? Silindir. Çatısında bir tane nokta nokta kullandık. Sonra da bunları birleştirdik ve kuş yuvasını tamamladık. Buna ne diyorduk peki? Üçgen prizma. Yani nasıl yapmış? Dikdörtgen prizma kullanmış, kare prizma kullanmış, silindir kullanmış ve üçgen prizma kullanarak kuş yuvasını tamamlamış. Şimdi ev görselinde hangi geometrik şekillerin benzerleri vardır demiş. Ne görüyorsunuz? Dikdörtgenler var, kareler var şurada, üçgen var. Bunları yazabilirsiniz. Bu geometrik şekillerin benzer yönleri ve farklı yönlerini yazarak arkadaşlarımızla paylaşalım. Dikdörtgen ve kare dört köşeli görüyorsunuz. Üçgen ise üç köşelidir. Benzer olmalı, benzer yönleri de köşeli olmaları diyebiliriz. Fotoğraftaki geometrik şekillere benzeyen kısımları inceleyelim. Noktalı yerlere uygun ifadeleri yazalım. Görseldeki köprünün yapımında genellikle üçgen şekli kullanılmıştır. Bakın burada var üçgen şekillerimiz zaten görünüyor. Görseldeki güneş panelinde genellikle dikdörtgen şekli var. Şurada da var, şurada da var. Evet, modelde nokta nokta ve daire kullanılmıştır. Bakın, daire ve çember. Zürafa modelinde dikdörtgen, nokta nokta ve nokta nokta kullanılmıştır. Dikdörtgen, üçgen ve bir de kare, üçgen, dikdörtgen ve bir de karemiz var.
Tren modelinde kare, çember, nokta nokta, nokta nokta ve nokta nokta kullanılmıştır. Kare, çemberimiz nerede? Çemberimiz üçgen, daire ve dikdörtgen. Kare, daire, çember, dikdörtgen ve üçgen. Aşağıdaki kamyon görselini inceleyelim. Noktalı yerlere uygun ifadeleri yazalım. Bir inceleyelim önce. Dikdörtgenimiz var. Sonra üçgenimiz var. Karemiz var. Ve dairelerimiz var. Görselde kamyonda kullanılan yuvarlak olan geometrik şekli neydi? Daire. Görselde kamyonda kullanılan köşesi ve kenarı olan geometrik şekiller. Şimdi bakın, köşe demek ne demek? Bu bir daire değil mi? İçi boyalı olduğu için daire. Boyasız olsaydı çember. Peki dairenin bir köşesi var mı? Burası bir köşe mi? Şurası bir köşe mi? Hayır. Direkt böyle bir şey. Peki geldim kareye. Bakın karenin köşeleri. Karenin köşeleri. Ondan sonra üçgenin köşeleri. Dikdörtgenin köşeleri. Dairede var mı? Şurası köşe diyor muyum? Hayır. Bu böyle bir tane. Peki ama bunun köşesi köşesi var. Bunların köşeleri var. Bakın. Şurası bir köşe, şurası bir köşe, şurası bir köşe, şurası bir köşe. Peki köşe nasıl oluyor? Kenarların birleşimiyle oluşan yere biz köşe diyoruz. Karenin köşeleri şurası, şurası, şurası. Üçgen şurası, şurası, şurası. Dolayısıyla yazıyorum. Üçgen, kare, dikdörtgen, daire yok. Bunun köşesi yok. Köşeli geometrik şekiller arasında nasıl bir ilişki vardır yazalım. Köşeleri vardır, yuvarlak değildirler. Görseldeki kamyonda iki kare, dört üçgen, beş dikdörtgen ve üç daire kullanılmıştır. Bakın, dikdörtgenlerimiz, karelerimiz, üçgenlerimiz, şey karelerimiz şunlar, üçgenlerimiz ve yuvarlaklarımız. Bak dikdörtgen, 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 dikdörtgen. Üçgen, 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 üçgen. Kare, kare, daire, daire, daire. Saydığınızda iki kare, dört üçgen, beş dikdörtgen ve üç daire kullanılmıştır.
Şimdi aşağıdaki modellerde kullanılan geometrik şekilleri sayalım. Modellerle bu modellerde kullanılan geometrik şekilleri renklerine göre sayılarıyla eşleştirelim. Şimdi bakıyorum burada ne var? İki tane kare, üç tane daire, bir tane dikdörtgen. Ne var? Mor kare iki tane, sarı dikdörtgen bir tane, mavi daire üç tane. E tamam, bu bunun. Bak mor kare bir, iki, dikdörtgen bir, mavi daire bir, iki, üç. Tamam, bununla bu. Buna bakıyorum. iki tane üçgen, birisi sarı, birisi mor. üç tane de ne var? Çember. İçi boyalı değil. O zaman çember bu. Sarı üçgen doğru. Mor üçgen bir tane. üç çember doğru. Bunda ne varmış? Mor kare demiş iki tane. Şununla eşleşebilirdi. Mavi çember üç tane. Şimdi mavi çember bu. üç tane ama bu daire. Mor üçgen bir tane. Mor üçgende sadece bunda var. Bu, bu ikisinin karışımı gibi bir şey olmuş. Dolayısıyla bu, bu, bu da bu. Yani bununla bunu eşleştiriyoruz, bununla bunu eşleştiriyoruz. Oda görselinde yukarıda numaralandırılan geometrik cisimlere benzeyen nesneleri bulalım. Nesnelerin yanındaki yuvarlığa, ben, yuvarlığa benzediği geometrik cismin numarasını yazalım demiş. Aynı numaralı nesnelerin biçimsel özelliklerini karşılaştıralım. Bu özellikleri arkadaşımızla tartışalım. Şimdi yuva, şey, yuvarlak. Bakalım bir numara yazacağız. Yuvarlığa benzeyen ne var? Bak. Basketbol topu, basketbol topu. Başka şuralarda toplar var. Şu, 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 şu ve şu. Başka yok herhalde. Bakalım. Bir, bir yazıyoruz yanlarına yuvarlak oldukları için. Evet, herhalde bu kadar. Şimdi buna geldim. iki. Peki buna benzeyen ne var? Şu var. Mesela hediye kutusu. Şunu söyleyebiliriz, şunu söyleyebiliriz, şunu söyleyebiliriz. Başka da yok herhalde. Bakalım bakalım. Evet, söylediklerimiz. Üçüncü olarak silindir. Silindire benzeyen ne görüyorsunuz ekranda? Silindir. Hadi bakalım bakalım silindir.
Aa, silindiri görebiliyor musunuz? Silindir. Bakalım mı neymiş? Bulamadım şu anda. Ha, şu silindir. Bakın aynı silindire benziyor. Bu da aynı şekilde. Geldik dört numaraya. dört numaraya benzerler. Zaten açık. Bir o, bir de şuradaki. Ondan sonra beş numarayı yazıyoruz. beşleri yazdık. altıya geldik. Üçgen prizma. Ve de bir de şurada var zaten. Evet, görselimiz bu şekilde olacak. Bateri görselini inceleyelim. Noktalı yerlere görseldeki davulların ve zillerin benzedikleri geometrik cisim veya şekillerin isimlerini ve özelliklerini yazalım demiş. Davullar neye benziyor? Bakın şurada böyle şeyi var. Böyle iniyor. Aynı silindire benziyor. Silindire benziyor. Davullar yuvarlak cisimlerdir. Davulların yer, yön ve büyüklükleri değiştiğinde biçimsel özelliklerinde bir değişim olur mu? Şimdi zaten burada açıkça görebiliyorsunuz. Bakın bunların hepsi bir silindire benziyor değil mi? Silindir şu şekilde de bir silindir. Sonra bunu böyle döndürsen de böyle bir silindir. Bunu mesela böyle döndüğünü düşün. Yine silindir. E buradaki de silindir. Yeri yönü değişti mi? E, şekilde bir değişiklik oluyor mu? Hayır, olmuyor. Gene silindir, gene silindir. Zil daireye benziyor. Ziller yuvarlak şekildir. Yer yön büyüklükler değiştiğinde değişim olmuyor. Söyledik. Geometrik şekiller ve cisimlerin yer, yön ve büyüklükleri değiştiğinde biçimsel özelliklerinde bir değişim olur mu? Söyledik, değişmiyor. Şimdi Kerem ve Ela'nın geometrik cisimlerle ilgili sorularını cevaplayıp defterimize yazalım demiş. Geometrik cisimlerin yönlerini değiştirdiğimizde biçimsel özellikleri değişir mi? Neden? Şimdi bu burada. Bu bu tarafa doğru bakıyor değil mi? Sonra ben bunu döndürdüm. Şu tarafa bakıyor dedim. E bu gene kare prizma. Bir şey değişti mi? Yönünü değiştirdim. Bu tarafa bakıyordu. Döndürdüm, bu tarafa baktırdım. Bir şey değişti mi? Bir şey kaybettim mi? Gene köşeleri var. Gene bu bir kare prizma. Değişmiyor. Büyütsem peki mesela bu yan yatıyordu. Düz yatırdım. Daha büyük uzun boylu oldu. Bir şey değişti mi? Bu gene dikdörtgen prizma. Gene değişmiyor. Dolayısıyla değişmez. Geometrik cisimlerin yeri, yönü ve büyüklüğü değiştiğinde biçimsel özellikleri değişmez. Bu şekilde defterinize yazabilirsiniz çocuklar.
Aynı şekilde gene aynı şeyi söylüyor. Bakın böyleyken böyle yaptım. Bak gene değişmiyor. Gene aynı. Gene aynı. Üçgen prizma gene aynı. Bak yan tutmuş. Gene aynı şey. Silindir bakın gene aynı, gene aynı. Aynı şekilde. Gene aynı, gene aynı, gene aynı, gene aynı. Hiçbir şekilde değişmiyor. Şimdi ne demiş? İki görsel arasında altı farkı bulalım. Nesnelerin yerleri, yönleri ve büyüklükleri değiştiğinde biçimsel özellikleri değişti mi defterimize yazalım. Bakın farklar neler biliyor musunuz? Şimdi mesela top şuradaymış, şuraya almış. Değişti mi? Hayır, top gene top. O buradaymış, buraya almış. Değişti mi? Değişmedi. Gene top. Bakın hediye paketini ters çevirmiş. Hayır, değişmiyor. Bakın hepsinin boyunu, yönünü değiştirmiş. Değişmiyor. Gene aynı şey. Biçimsel özellikleri değişmiyor arkadaşlar. Değişmiyor diye yazabilirsiniz. Şurada açıklamasını yapmıştım. Değişmez. Geometrik cisimlerin yeri, yönü ve büyüklüğü değiştiğinde biçimsel özellikleri değişmez. Gene aynı kalır. Evet, konumuz da burada bitti. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.